Abi sen düzene uyarsan tamam. Tamam. Arkadaşlar yoklamamız yapılmıştır. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Eylül ayı olağan toplantısı 28. birleşimi açıyorum. Önceki birleşim tutanak özeti. Bu konuyla ilgili görüş ifade edecek arkadaşımız yok. Yazıldığı şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 2. Mülkiyeti tasarrufu belediyemize ait 4 adet taşınmazın 10 yıl süreyle kiraya verilmesi konusunda encümene yetki verilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Bu konuyu Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 3. Mülkiyeti belediyemize ait 38 adet taşınmazın kat karşılığı sınırlı aynı hak tesisi trampa edilmesi veya satılarak değerlendirilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Bunun da Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 4. Maliyeti Kalecik Belediyesi'ne ait Kalecik ilçesi Yeşilyurt Mahallesi 484 ada bir parselde belediyemizce katı atık
600, 680.
684 ada bir parselde belediyemizce katı atık transfer istasyonu olarak kullanılan taşınmazın Kalecik Belediyesi'nden satın alınmasına ilişkin başkanlık yazısı. Arkadaşlar bu konunun Cuma günü görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 5. İhtiyaç sahibi engelli, yaşlı ve yeni çiftlere tahsis edilen sosyal konutların tahsisiyle kira bedellerine ilişkin başkanlık yazısı. Konunun burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 6. Minibüs işletmecilerine sağlanan gelir desteğinin süresinin uzatılmasına ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Madde 7. Gölbaşı Belediyesi 2024 yılı evsel katık atık tarife raporuna ilişkin başkanlık yazısı. Bu konunun hukuk tarifeler ve plan bütçe ortak komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 8. Nallıhan Belediyesi 2024 yılı evsel katık atık tarife raporuna ilişkin başkanlık yazısı. Bunun da hukuk ve tarifeler plan ve bütçe ortak komisyonlarına havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 9. Akyurt ilçesi Büyüdüz Mahallesi sınırlarında bulunan isimsiz yol güzergahlarının isimlendirilmesine ilişkin başkanlık yazısı. İsimlendirme Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun.
Büyüdüz Mahallemizin planı ile ilgili süreç netleşmediği için isimlendirme neye göre yapılacak onu yaparken isimlendirme komisyonu belediyemizden de arkadaşlarımıza istişare ederlerse memnun olurum. Sadece bunu söylemek istedim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar da Sayın Başkan'ın teklifini mutlaka komisyondaki arkadaşlar değerlendirsin. Madde 10. Çankaya ilçesi Konutkent ve Yaşamkent mahalleleri sınırlarında bulunan isimsiz yol güzergahlarının isimlendirilmesine ilişkin başkanlık yazısı. İsimlendirme Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 11. Yeni Mahalle ilçesi Kuzey Yıldızı ve İvedikköy mahalleleri ile Keçiören ilçesi Yükseltepe mahallesi sınırlarında bulunan 30 metre genişliğindeki isimsiz yol güzergahının 3748. cadde olarak isimlendirilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Bunun da isimlendirme komisyonunun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 12'den başlayıp madde 26 dahil konuların toplu olarak İmar ve Bayındırlık Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buradan sonra arkadaşlar komisyon raporlarına devam edeceğim için sadece maddeleri okuyacağım. İtiraz olan arkadaşlar bildirsin. Madde 27. Komisyon raporunun yazıldığı şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Oy çokluğu derken sade AK Parti'nin, sizin de var mı? Tamam. Madde 28. EGO Genel Müdürlüğü'nün madde 28. Komisyon raporunun yazıldığı şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 29. Komisyon raporunun yazıldığı şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 30. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 31. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 32. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 33. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 34. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 35. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 36. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 37. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Madde 38. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, tamam.
Buyurun. Ne?
Sayın Başkan, kıymetli meclis üyeleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. 38. madde Anka Park'ın kiraya verilmesiyle ilgili komisyon raporuna ilişkin madde. Tabii Anka Park bugüne kadar 6 yıldır biz bu mecliste Anka Park'la ilgili onlarca, belki de 100'ün üzerinde konuşma yapılmıştır.
Şu 103 oy hangisine deniyor?
Biz burada Anka Park'ı tartıştık. 6 yıldır Anka Park maalesef orada çürüdü. Anka Park özü itibariyle Ankara turizmine katkı sağlaması için yapılmış, Ankaralı çocukların, hatta ülke genelindeki bütün çocuklarımızın, hatta sadece çocukların değil bütün vatandaşların kullanımı için yapılmış Ankara turizmine katkı sağlayacak gerçekten önemli bir proje. İşte yapımını daha önce de konuştuk. Yerini tartışırsınız, yapımını tartışırsınız. Yüksek bedelle yapıldığını iddia ediyorsunuz, bunları tartışırsınız. Ancak biz bugüne kadar Anka Park'ın her zaman vatandaşlarımızın hizmetine bir an önce açılması gerektiğini her zaman savunduk. 2022 yılı Temmuz ayında Ankara Büyükşehir Belediyesi kiracısını tahliye etti yargı kararıyla. Biz o günlerde Sayın Mansur Yavaş'a sorduğumuzda derhal açacağını ifade etmişti. Üzerinden 2,5 yıl geçti. Tabii ondan öncesinde de yine Anka Park'la ilgili biliyorsunuz yapılan sözleşmede, kira sözleşmesinde belediye yönetiminin bir denetim yetkisi bulunmasına rağmen belediye yönetimi denetim yetkisini kullanmamıştır ve maalesef bugün Anka Park'ta yaşanan enkaz görüntüsü ortaya çıkmıştır. Yine de zararın neresinden dönülürse kârdır diye düşünüyoruz. Bu kararı önemsiyoruz ve inşallah işte belli bölümleri ANFA kiraya verecek, belli bölümleri de belediye encümeni kiraya verecek. Hızlıca bir çalışma yaparak zararın neresinden dönerse kârdır mantığıyla düşünüyoruz ve en azından kalan bölümlerin, kurumamış ağaçların kurtarılması için bir an önce oranın milletimizin kullanımına açılmasını rica ediyoruz. Bu işlemlerin hızlandırılmasını ve hızlıca kiraya verilmesini rica ediyoruz. Kararı önemsiyoruz, destekliyoruz ve bu karar için de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum. Buranın en hayırlı işi hiç yapılmamasıydı. Keşke yapılmasaydı ama yapılmış. Biz de zaten tam işte o söylenen şeyleri yapmak için burayı harekete geçiriyoruz. Bu noktada Anka Park'la ilgili Süleyman Demirel'in meşhur bir sözü vardı, biliyor musunuz? Bana hiç kimse Anka Park iyidir dedirttiremez. Onun için Anka Park Türk milleti için, Ankaralılar için bana göre bir israftır. Ama biz bu zararın neresinden dönersek dönelim kârdır diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Buyur, buyur, buyur.
Siz güzel bir sözle atıfta bulundunuz. Anka Park'ı kimse iyidir dedirttiremez diye de bu mantıkla yaklaşırsanız siz Göksu Park'a da israf projesi dersiniz. Sonuçta yani Mogan Park'a da israf projesi dersiniz. Bu mantıkla yaklaşırsanız Harikalar Diyarı'na da israf projesi dersiniz. Yapılan bütün tema parklar, bütün rekreasyon alanlar, çünkü bunların her birinin yerine otobüs alınabilirdi. Yani sadece bunu mu düşüneceğiz? Ya da bunların her birinin yerine kanalizasyon yapılabilirdi. Başka hizmetler yapılabilirdi. Şimdi bu mantıkla baktığınızda size göre bütün rekreasyon alanlarının hepsi çöp projedir. İsraf projesidir. Biz bu mantığa karşıyız. Bakın oralar sosyal alanlar. Ankaralıların, milletimizin, vatandaşlarımızın gidip rahat bir nefes alabileceği, eğlenebileceği sosyal alanlardır. Belediye bir işini yaparken sosyal faydayı gözeterek yapmaktadır. Ya bu da sosyal fayda, turizm açısından ciddi bir katkı sağlayacak. Ya tıpkı dediğim gibi zamanında Harikalar Diyarı nasıl Ankara turizmine katkı sağladıysa, burası da aynı şekilde turizme katkı sağlaması için planlanmış bir yerdir. Yoksa orası burayı yapalım da buradan birileri zengin olsun, birilerine peşkeş çekelim, yani bir israf olsun diye kimse böyle bir şey düşünemez. Ya böyle düşünmek için gerçekten vatan haini olmak lazım. Vatanını, milletini sevmemek lazım. Böyle bir mantıkla Anka Park'a çıkılmış asla olamaz. Dediğim gibi sizin mantığınızla düşünürseniz bütün rekreasyon alanları çöp proje. Ama ben ona katılmıyorum. Takdirde milletimiz.
Peki, teşekkür ediyorum. Biz Nihat Başkan, bunun binde bir parasına çok daha Avrupa'da bile eşi olmayan bakapı yaptık. Biz o projelere öyle bakmadığımızın en büyük delili ordur. Bakap projesi, Batı kentteki o rekreasyon alanı bir sürü. Bunların tamamı bu Anka Park'ın binde bir fiyatına. Onun için Anka Park'la ilgili çok geniş herkes üstünde konuşabilir. Ben sizin görüşlerinize de saygı duyuyorum. Bu maddenin arkadaşlar 38. maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 39. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, pardon, komisyon başkanımız buyurun.
Aç. Sayın Başkan, kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gündemimizin 39, 40 ve 41. maddelerini bu ayki son toplanma günümüz olan Cuma gününe ertelenmesini talep ediyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar komisyon başkanımızın teklifiyle 39. maddenin Cuma günü görüşülmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 40. madde yine Cuma gününe ertelenmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 41. madde yine Cuma günü görüşmek üzere oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
42. madde komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 43. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 44. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 45. madde komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 46. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler katılan 130 üyenin oy birliğiyle kabul edilmiştir. 47. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler yine katılan 130 üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. 48. madde oylarınıza sunuyorum. Katılan 130 üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. 49. madde oylarınıza sunuyorum. Katılan 130 üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bunda mı bu? Ha, 50'de. 50. madde buyur Sayın Başkan.
Sayın Başkan, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyetimizin başkenti Ankara'mızda adı bizim çocuklar olan bir parka inşa edilmesi ilavesiyle oylanmasını talep ediyorum.
Evet arkadaşlar, komisyon başkanımızın Bizim Çocuklar ismiyle teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Katılımı 130 üyenin oyuyla kabul edilmiştir.
Pardon başkanım, 51'de de tekrar komisyonda görüşülmek üzere komisyonda görüşelim, iadesini talep ediyorum.
Arkadaşlar 51. maddede komisyona iadesini oylarınıza sunuyorum. Geri iade ediyoruz. Tamam, söz vereyim de geri iade ediyoruz. Bu tekrar geldiğinde istersen takdir senin, söz al. Zaten geri çekiyoruz. 51. madde komisyon başkanının teklif üzerine geri çekiyor. Onu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 52. madde komisyon raporunun oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler katılan 130 üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. 53. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler katılan 130 üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. 54. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler katılan 130 üyenin oy birliğiyle kabul edilmiştir. 55. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler katılan 130 üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. 56. madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler yok, zaten herhalde red bu. 56. İlgilisine iadeymiş Sayın Başkan. Onun için ona da herhalde şey değilsin.
Tamam işte o şu yani ilgilisine iade yazıyor. Rapor, Sayın Başkan, rapor ama o zaman kabul edenler olduğu için dolayısıyla reddedilmiş, kabul edilmemiştir. 57'de 58. Madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, katılan 130 üyenin oyuyla kabul edilmiştir. 59. Madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, katılan 130 üyenin oyuyla oy birliğiyle kabul edilmiştir. 60. Madde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, katılan 130 üyenin oyuyla kabul edilmiştir. 61. Madde oylarınıza sunuyorum. Edenler, katılan 130 üyenin oyuyla kabul edilmiştir. Tamamlanmıştır. 12.